Hiç ibadet edebiliyor muydunuz?
İbadet, onu bu arada sorular arasında gördüm. Namaz kılan var mıydı diye sormuşlar. Şimdi tabii ki isim vermeyeceğim. Özellikle olumsuz isim hiç vermemeye çalışacağım. Benim gördüğüm 3 kişi vardı namaz kılan. Bunlardan bir tanesi kadın, diğer ikisi erkekti. Kadın kişi baştan sona kadar bütün namazlarını kıldı. Ve usulüyle kıldı. Yani gitti, kendine bir alan belirledi, kapandı. Herkesten izole bir şekilde namazını kıldı. Ve sürekli yaptı bunu. Diğer iki kişi ilk başlarda kılmaya başladılar. Kameraların bunu çekmediğini fark edince bir tanesi bıraktı. Ötekisi de rahatsızlanıp bıraktı. Açıkçası yani isim vermeyeceğim ama tabii ki. Yani.
Kameramanlar kaç kişiydiler? Ne kadar süre yanınızda kalıyordu ve gece ne yapıyorlardı?
Kameramanlar gündüz vardiyalıydı. En az iki ekip vardı. Çünkü biz bölünebiliyorduk. Yani zaten bölünmüştük. Bir grup vardı, bir de başka bir grup vardı, örnek veriyorum. Veya işte kadınlar kendi aralarında bir şey konuşuyorlar, erkekler başka bir şey konuşuyorlar gibi. Dolayısıyla gündüzleri en hararetli zamanlarda iki tane ekip vardı. Akşamları tek kameraman oluyordu. Ama bir de zaten tepe kameralarımız var, sürekli çeken bizi. Dolayısıyla siz birkaç açıdan görebiliyordunuz.
Hep aynı iç çamaşırını mı giydiniz?
İç çamaşırı diye bir şey yok ya. Ne iç çamaşırı? Yani ben bunu düşünüp <laughs> bak bu itiraf gelsin bir tane. Of. Ay bunu hatırlamak bile istemiyorum. Ben adaya giderken çok ben biraz şeyim, fazla titiz bir adamım bu tip şeylerde. İlk zannediyorum ki bizi adaya bırakacaklar. Yani ilk o olacak zannediyorum ki ilk bizi oyuna bıraktılar. Ben 3 tane pantolon, 2 tane iç çamaşırı, 2 tane çorap üst üste giydim. O ayakkabılar beni nasıl sıkıyor, nasıl bir sıcak, nasıl kanter içerisinde indim anlatamam sana. Çünkü kendimce herkesten gizlice ekstra kıyafet, ekstra içlik, işte aklına ne geliyorsa bunları ekstra sokmaya çalıştım. Perişan oldum. Perişan oldum çünkü ilk oyuna bıraktılar bizi. Haliyle orada her şeyi çıkarmak zorunda kaldım oyun öncesi. Ama soktuk yani. Öyle bir engel yokmuş. <laughs> Boşuna giymişim hep şeyi. İç çamaşırı falan diye bir şey yok. Yani iç çamaşırı dediğin, yani zaten şortla yatıyoruz hepimiz. İç çamaşırı giyen varsa da aramızda bilemem tabii, bakmıyoruz bunlara. Varsa da yani ne bileyim ya şey aynı şey aslında ya. Yani yok. Öyle bir değiştirme lüksümüz yok ya. Kafa dağıldı biraz, bir düşünmeye başladım. <laughs> Kusura bakma. Yok öyle iç çamaşırı şeyimiz yok. Yani bazılarımız çorap giyiyordu. Ben giyemem. İstemem yani giymek. Zaten mümkün olunca yalın ayak gezmeye çalışıyorum. Tabii ayaklarım bir yerden sonra altına sır kaplıyor. Öyle bir durum da var. Yani ilk zamanlarda o sıcak kuma basamazken sonralarında o sıcak kumda bayağı bir yürümeye başlıyorsun 1-2 ay sonra.
Alışıyorsun ya.
Sabah sizi kaçta kaldırıyorlardı?
Asker gibi ya. 6-6.30 başlıyorsun güne. Zaten yani başlıyorsun, kendi kalkmaya da başlıyorsun. Doğanın içerisindesin ya, erken uyuyorsun. Hani hava kararıyor, en fazla bir saat daha belki karanlıkta sohbet ediyorsun da olmuyor. Ben bir kere konseyde bize dedim ödül olarak ışık gazlı lamba şeyi verin dedim. Önerisi getirdim ödül olarak versinler diye de. <laughs> Garip garip baktılar, kabul etmediler. Ya ışık olsaydı daha çok sohbet muhabbet olurdu akşamları diye düşünüyorum. Ama bir yerden sonra mesela dolunay geceleri güzel. Dolunay geceleri çünkü bayağı aydınlık oluyor. Çünkü etraftaki gibi bir ışık kirliliği yok. Anladın mı? Hemen aydınlanıyor orası. Ayın olduğu geceler güzel oluyor. Fakat hava karardıktan sonra erken yatıyorsun. Sabah da 5.30-6 dedim mi kalkıyor. Yani 6'da böyle günü yorumlamak zaten gözlerim şiş oluyor. Böyle falan oluyoruz ama erken ya. Erken başlıyor.
Peki sizi kim kaldırıyor? Adile Naşitleri var mı böyle zil çalan?
<laughs> Şöyle kameramanlar adaya girdi ya. O vardiya değişim çok erken saatte oluyor. Kameramanlar adaya girdiği zaman biz onların ayak seslerine uyanıyoruz. Onlar biz uyurken çekmeye başlıyorlar. Biz uyanıyoruz. Ondan sonra işte ilk başlarda herkes bir şov halinde. Erken kalkıyoruz, işte şınav çekiyoruz falan filan böyle. İşte gerdirme hareketleri yapıyoruz. Ne bileyim. İlk böyle bir hafta iki hafta herkes böyle işte sahilde koşar falan. Enerji var daha. Ondan sonra yavaş yavaş böyle bizi böyle görmeye başlıyorsun. Böyle yani bütün mod bu böyle. Bütün gün boyunca böylesin. Sürekli düşünüyorsun. Sürekli düşünüyorsun. Bir yerden sonra düşünmekten de yoruluyorsun ve düşünmüyorsun. Sadece bakıyorsun. Sadece bakıyorsun, ondan sonra böylesin.
Oyunda kazandığın arabayı adadan Türkiye'ye mi getirdiler?
Be. <laughs> Öyleymiş. <laughs> Hayır, ben de şeye baktım. Araba ilk geldiği zaman ben orada arabanın üstüne zıplamıştım ve kaportayı yamultmuştum. Araba gelmedi, gelmedi, gelmedi. Bekledim, bekledim, bekledim. Kaç ay geçti aradan. Dediler ki şeyden geliyor araba. Panama'dan geliyor. Dedim he he, eminim Panama'dan geliyordur. Araba bir geldi. Serviste direkt şeye baktım. Kaportaya baktım. Kaporta göçük. Ben orada söylememiştim de. Ulan dedim kaporta girdi bize. <laughs> Evet, araba hakikaten oradan gelmiş.
Oyunlarda rakip seçimini neye göre yapıyordunuz?
Şimdi bazı oyunlar var. Kimisi işte şey diyorsun arasında. Bu oyun bize bakıyor diyorsun. Veya bir oyun onlara bakıyor diyorsun. Hemen strateji kurmaya başlıyorsun bir kere. Genelde böyle genel oyun alamayan takımlar karşısında çabuk yenebileceği rakibi seçiyor. Ama aramızda bazı kişiler var. Özellikle sportif anlamda kendini göstermek